Techolay'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Glorious Modüler Mekanik Klavye 2'yi yani GMMK2'yi inceleyeceğiz. Dilerseniz kutu içeriğiyle başlayalım. Kutudan klavyenin kendisi çıkıyor doğal olarak. Buna ek olarak klavyenin rengine uygun beyaz USB tip C kablosu çıktığını görüyoruz. Switch sökme aparatımız, klavye tuşu sökme aparatımız ve siyah Escape tuşumuz da kutudan çıkıyor. Ve yine daha önce incelediğimiz Glorious farenin kutusundan çıktığı gibi buradan da bir tane sticker çıktığını görüyoruz. Şimdi GMMK2'nin özelliklerinden bahsetmeden önce klavyenin iki farklı sürümünün olduğunu belirtelim. Bizim şu anda incelediğimiz model %96 boyuta sahip. Fakat daha mini klavye isteyenler için klavyenin bir de %65 boyutlu sürümü de mevcut. GMMK2'nin en büyük özelliği modüler olması. Klavyenin sadece tuş kapaklarını değil aynı zamanda switchlerini de söküp değiştirebiliyorsunuz. Hatta klavyenin barebone olarak adlandırılan bir tane tuşsuz ve switchsiz sürümü de satılıyor. Yani dilerseniz klavyeyi satın aldıktan sonra ayrıca anahtarları alıp ayrıca tuş kapaklarını alıp tamamen kendi kişisel klavyenizde oluşturabiliyorsunuz. Bizim incelediğimiz beyaz sürüme ek olarak klavyenin bir de siyah ve pembe sürümü de var. Pembe sürüm niye var diye sormayın, gelseydi kız arkadaşım beğenirdi açıkçası. Switchlere baktığımızda şirketin kendi Fox switchlerini kullandığını görüyoruz. Bu switchler fabrikada yağlanmış olarak geliyor. Yani sizin ekstra bir yağ uygulamanıza gerek yok ama dilerseniz tabii ki uygulayabilirsiniz. Switchlerin karakteristiğinden bahsetmemiz gerekirse de Cherry MX Red'e yakın olduğunu söyleyebiliriz. Yani sadece oyun için değil, ofiste de kullanabileceğiniz rahat tuş basışlarına sahip bir klavye. Ben Cherry MX Red switchleri sevmiyorum, switchleri değiştirmek istiyorum derseniz de sıkıntı değil. Glorious burada 5 pinli standart bir tane soket yapısı kullanıyor. Bu sayede dilerseniz Gateron olabilir, Kailh olabilir, isterseniz yine Cherry MX switchler olabilir ya da NK switchleri klavyeye takabiliyorsunuz kendi switchlerini sökerek. Burada kişiselleştirmenin sadece donanım bazında kalmadığını da belirtelim. QMK Configurator sayesinde klavyeye dilerseniz kendi firmware'inizi bile oluşturup yazabiliyorsunuz. Tuş başlıklarından da bahsedelim. Bunlar Double Shot ABS olarak geçiyor. Peki nedir Double Shot? Açıkçası iki farklı plastik yapının birbirine çakılmasıyla oluşuyor Double Shot. Bu da tuş başlıklarının aşınmasını, yıpranmasını veya solmasını önlüyor. Ama tabii ki dilerseniz bunları da değiştirebilirsiniz. ABS yerine PBT tuş başlığı da kullanabilirsiniz. Biraz da gövdeden bahsedelim. Glorious alt kısımda polimer kullanmış, üst kısımda ise CNC ile işlenmiş alüminyum bir çerçeve olduğunu görüyoruz. Ağırlık eşit dağıtılmış. Bu bağlamda klavyeyi bir yerden bir yere taşımak istediğinizde gayet kolay olduğunu söyleyebiliriz.
Yine alt kısımda yükseltme ayakları mevcut. Klavyenin kendisi hali hazırda 7 derece bir açıya sahip olsa da bunu daha da yükseltmek isterseniz ayaklar sayesinde 14 dereceye çıkartabiliyorsunuz. Yine alt kısımda klavyenin kaymasını engellemek için silikon ayaklar da mevcut. GMMK oyun için ideal bir klavye. Biz de klavyeyi Diablo 4 keyfimiz esnasında deneyimleme şansı elde ettik. Eğer karakteriniz tuşlara rastgele basınca da bir şeyler yapabiliyorsa, sizi başarıya ulaştırabiliyorsa dilerseniz Glorious Core yazılımı içerisinden buna makro atayabilirsiniz. Tuşlara otomatik basmayı ayarlayabilirsiniz. Yine Glorious Core yazılımı içerisinde klavyenin RGB aydınlatmasını da istediğiniz gibi kişiselleştirebiliyorsunuz. Biz burada Matrix aydınlatmayı seçip rengi de yeşil yaptık. Güzel bir efekt ortaya çıktı. Daha sonra dilerseniz bunu hem buluta hem de klavyenin içerisine kaydedebiliyorsunuz. GMMK2'nin RGB aydınlatmasından özellikle bahsetme gereği duyuyorum çünkü gerçekten başarılı. Bundaki en büyük etkenlerden bir tanesi switch'in gövdenin dışına konumlandırılmış olması. Bu sayede ışıkları çok daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Fakat burada daha da ileri gitmek isterseniz tuş başlıklarını söküp yarı şeffaf modellerle değiştirebilirsiniz. Bu da klavyeye apayrı bir hava katacaktır. Yine RGB'ye baktığımızda sadece tuşların değil, klavyenin kenarındaki iki çizgi de ayrı bir hava katıyor. Güzel bir detay olarak bundan bahsedebiliriz. Peki RGB'yi nasıl ayarlayacağız? Burada iki tane seçeneğimiz var. Bunlardan bir tanesi Glorious Core yazılımını kullanmak, diğeri de doğrudan klavyenin üzerindeki kısa yol tuşlarıyla ayarlama yapmak. Burada fonksiyon ve yön tuşlarıyla RGB efektlerini gerçek zamanlı olarak izleyebilirsiniz. Bir de RGB parlaklık ayarı mevcut ve burada Glorious gerçekten beni şaşırttı. 17 farklı seviyede RGB parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Yine Glorious Core yazılımı içerisinden klavyenin performans ayarını da yapmak mümkün. Polling rate yani yoklama ayarını 1000 Hz'e kadar çıkartabiliyorsunuz. Gecikmeyi de en düşük 2 milisaniye, en yüksekte 16 milisaniye olarak ayarlamak mümkün. Bilgisayarınızdaki her bir donanım için ayrı yazılımı kullanmak istemiyorsunuz. Bu bağlamda Glorious Core'la da uğraşmak istemiyorsunuz. Bu da dert değil. İstediğiniz ayarları, istediğiniz profilleri bir kez yaptıktan sonra bu profilleri GMMK2'nin içine kaydedebilirsiniz. Aynı anda 3 farklı profili kaydedebiliyorsunuz. Bu sayede iş veya oyun için farklı profilleri doğrudan klavyenin içerisine kaydedip bir daha yazılımla uğraşmak zorunda da kalmayabilirsiniz. Bu aynı zamanda şöyle bir avantaj da sağlıyor. Glorious Core yazılımı sadece Windows'ta çalışıyor. Bu bağlamda Windows'ta ayarlarınızı yaptıktan ve klavyenin içine kaydettikten sonra Linux veya macOS'a geçtiğinizde de profilleriniz arasında kolayca geçiş yapabiliyorsunuz. Evet, bütün bu bilgiler ışığında artılara ve eksilere bakalım. Artılar, klavyeyi sadece donanımsal olarak değil yazılımsal olarak bile kişiselleştirebiliyorsunuz. Burada Glorious Core yazılımından bahsetmiyoruz. QMK Configurator ile klavye için kendi firmware'inizi yazabiliyorsunuz. Gerçekten hoş detaylardan bir tanesi. Yine kompakt şık bir tasarımı var ve RGB'si gerçekten üst seviyede. Devam ettiğimiz zaman tuşların RGB'sini ayrı ayrı özelleştirebilmenize de artı verebiliriz. Yani Per Key RGB özelliği mevcut. Yine switchlerin klavye çalışırken değiştirilebilmesi de bir başka artı olarak listemizde yer alıyor. Bulut ve yerleşik profil desteğini de artı verebiliriz. Eksi ne olabilir? Klavyenin kutusundan belki bir bilek desteği de çıkabilirdi.
Evet, geçtiğimiz günlerde Glorious'un faresini incelemiştik ve malzeme kalitesini beğenmiştik. GMMK2'ye de baktığımızda şirketin kalite anlayışını daha net bir şekilde anlayabiliyoruz. Klavye tamamen kişiselleştirebilir, switchlerinden tuş başlıklarına kadar, yazılımına kadar her şeyi tamamen keyfinize uygun ayarlayabileceğiniz bir yapıya sahip. Oyun için olsun, iş için olsun gayet güzel bir kullanım sunuyor. Tuş basışları gayet güzel ve tuşların verdiği tepkiler, gelen sesler gayet güzel. Ama bunu daha da iyileştirmek isterseniz, daha da kendi zevkinize göre ayarlamak isterseniz klavyeyi söküp içerisindeki köpüklere ek köpükler yapabiliyorsunuz ki kendi içerisinde iki tane mevcut bunlardan. Bir tanesi altta, bir tanesi de PCB ve tuşların arasında. Bunlara ekleme yapabilirsiniz. Bununla ilgili modifikasyon videolarını da bulabilirsiniz internette. Tamamen kişiselleştirebileceğiniz modüler mekanik bir oyuncu klavyesini sizlerle bugün incelemiş olduk arkadaşlar. Bir başka incelemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.